Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. üç buçuk pardon iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Modelimiz on yedi ve katlarından oluşuyor. on yedi artı on yedi diye devam ediyor. Artı altı ilmek kenarlar için ekleyeceğiz. dört ilmek de yine ara modeli koymak istiyorsanız altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye devam edebilirsiniz. Ee, yani on yedi ve katları artı dört ilmek ara model için, altı ilmek de kenarlar için ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ilmeklerimi attım. Ee, bir sıra ters ördükten sonra şimdi modelimi uyguluyorum. Sizler lastik ördükten sonra bu şekilde modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters. Burada şimdi dört ilmek üzerinde işlem yapacağız arkadaşlar. Bu ortadaki ilmekle şöyle bakın. dört tane ilmeğimiz üzerinde çalışacağız. Bu ortadaki ilmekle kenardaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum ikisini bir de sırayla. Şimdi buradaki ilmeğimle de yanındaki ilmeğimi yer değiştireceğim. İkisini beraber yer değiştiriyoruz. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Bakın. Burası ara model olacak arkadaşlar. iki ilmek ters. Bakın. Sonrasında bir, burası modelimiz olacak. iki ilmek düz. Buradaki bakın iki tane ilmeğim var. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alacağım. Ve sırasıyla pardon ikisini birlikte sağa doğru kesme işlemi yapıyoruz. Burada e, bir artırma yapıyorum, bir düz. Bir artırma yaptım. İki ilmeği sola doğru beraber örüyorum. iki ilmek düz, bir, iki. iki ilmek ters. Burası yine ara modelimiz olacak. İki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Bakın öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne alıyorum. Önce öndeki ilmeğimi örüyorum düz olarak. Sonra arkadaki ilmeğimi örüyorum. Buradan da yine arkadaki ilmeğimi öne alacağım. Öndeki ilmeği arkaya alıp ikisini de sırayla düz olarak örüyoruz. Sonrasında iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek düz. Bakın. dört ilmek ters.
Burada bakın arkadaşlar yine şu arada dokuz ilmeğimiz vardı. Pardon, iki tane düz yine. Bakın. Burada dokuz ilmeğimiz var. dokuz ilmek ters. iki ilmek düz. dört ilmek ters. iki ilmek düz. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. Burada bakın bir önceki sırada açmıştık ilmeklerimizi, şimdi kapatacağız. Yani ilmeklerimizi eski yerine al- alacağız arkadaşlar. Bakın. Böyle yer değiştirdim. Şimdi bu arkadaki ilmeği öne alıyorum. Öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Ve sırasıyla düz olarak örüyorum. Bakın. iki ilmek ters. Burada bir düz. Bakın bir ilmek düz ördüm. iki ilmeği beraber yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. iki tane düz oldu. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Kalan bir düzümü de örüyorum bakın. iki ilmek ters. Burada yine aynı işlemi yapacağız. Bakın arkadan ilmeğimi alıyorum. Önden diğer ilmeğimle yer değiştiriyorum. Bakın şu şekilde. Önce arkadaki ilmeğimi örüp sonra öndeki ilmeğimi örüyorum. Burada da tam tersini yapıyoruz. Arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği ise arkaya alıyoruz. Yine sırasıyla örüyorum. Bakın şöyle ilmekleri kapatmış oldum. Umarım belli oluyordur arkadaşlar. Şöyle. Şimdi iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, dört ilmek ters. iki ilmek düz. Yani tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters.
Burada şimdi ortadaki ilmeğimi bakın kenardaki ilmeğimle yer değiştiriyorum. Önce kenardaki ilmeğimi, sonra ikinci ilmeği örüyorum. Yine buradan aynı işlemi yapıyoruz. Bakın arkadaki ilmeği öne alıyorum. Öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Sırasıyla yine örüyorum. Yani buradaki kapattığımız ilmekleri tekrar açtık. iki ilmek ters. Bakın iki ilmek düz. Bu aldığım ilmeği de düz örüyorum. Bir önceki sırada bakın bir ilmek almıştım düz. Yani burada üç tane düz ördük. Bir tane artırma yapıyorum. Bakın burada üç tane ilmeğimiz var şu orta kısımda, bakın şöyle. iki ilmeği yer değiştiriyorum. Ve bir, iki, üçünü üç ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım. bir, iki ilmeğimi, ortadaki ilmeği kenara, kenardaki ilmeği ortaya aldım. Sırasıyla ördüm. Şimdi buradan da yine ortadaki ilmeğimi arkaya alacağım ve sırasıyla örüyorum. iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın modelimiz kahve çekirdeği dediğimiz şu kenar modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki düz, dört ilmek ters, iki ilmek düz, dokuz ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, pardon dört ilmek ters, yine iki ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, modelimiz oluşmaya başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Burada yine bakın bir önceki sırada açmıştık ilmeklerimizi, şimdi kapatacağız. Yani arkadaki ilmeği öne alıyorum. Öndeki ilmeği arkaya alıp ikisini sırayla örüyorum. Buradan da öndeki ilmeğimi alıyorum. Arkadaki ilmekle yer değiştiriyorum. Sırasıyla düz olarak örüyoruz.
iki ilmek ters. Şimdi burada bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz ördüm bakın. dokuz tane ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmek ters. Burada yine aynı kapatma işlemini yapıyoruz. İlmeklerimi yer değiştirip örüyorum. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar, tam tersi olarak ilmeklerimi değiştirip sırasıyla örüyorum. iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm gibi ilmeklerimi örüyorum. Bakın. Bir modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci modelin, yani bir sıra burada düz gittik. Bakın arka yüzünde de ördük. Şimdi ikinci modelimin kurulumunu da yapacağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Burada yine ilmeğimi açıyorum. Yani kahve çekirdeği olan modelimi bu sıramda açıyorum. Bakın. Önce arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra öndeki ilmeği örüyorum. Bakın. iki ilmek ters. iki ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi bakın yer değiştiriyorum. İkisini beraber sağa doğru örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım. iki ilmeği ise sola doğru beraber örüyorum. iki tane düz, iki ilmek ters. Yine burada kahve çekirdeğimizi yapıyoruz. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Yani şu kısımda bakın ilk başta başladığımız gibi burayı uyguladık. Yani videoyu başa alıp tekrardan bu şekilde izleyip devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Ben daha önce çalışma yapmıştım şöyle gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.